İşte geldim, buradayım.
Hoş geldin.
Videolarda ustayım.
Hoş geldin İlayda'cığım. Hoş geldin güzel kızım.
Uh.
Merhaba çocuklar.
Merhaba arkadaşlar, ben Eğlenceli Sincaplar T V'ye hoş geldiniz. Şimdi de kinetik kumumuzu oynayacağız. Kalıplarla.
Bakın bakın çocuklar, şuna bakın. Bakın nasıl dağılıyor ya. Ben de şuna bir çıkaracağım.
Ben de bunu yapayım.
Bakın bu kalp şekli şimdi kendiliğinden nasıl düşecek.
Bırak, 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 bırak.
Bakın. Dur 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 dur. Bak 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 bak.
Annesi sen bir daha yap, buraya bırak, kendisi de alıyor.
Ciddi misin?
Evet, babamla bir kez gördük biz aldığımızda. Hı hı.
Evet, bakalım şimdi bu arkadaşlar İlayda arkadaşımızın da söylediği gibi dağılacak mı?
Evet.
Şu an bakıyoruz.
Birazcık uzun sürecek galiba.
Bunun dağılabilmesi için İlayda e, yerde, yani zemin üzerinde sabit değil de e, daha çok havada kalırsa olur.
Masa.
Çünkü bunu biz e, bastırarak yaptık ve sertleştirdik. O yüzden sertleştirdiğimiz için dağılması biraz zor olabilir.
Bir elde yapalım.
Yüksek de olması gerekiyor aslında. Biraz daha.
Elde yapalım.
Evet. Evet, <laughs> öyle olunca. <laughs> Kelebek yapıyoruz galiba.
Evet, kat kat yapacağız, pasta yapacağız.
Kat. Aa, çok güzel. İlayda hemen yap, sabırsızlanıyorum.
Yapamam, çok yapacağız.
İlayda çabuk.
Aa!
Lütfen tatlım. Çıkar anneciğim. İlayda benim gibi neden yapmadın güzel kızım? Yani şey, e, sen içini doldurarak yaptın.
Nasıl ya?
Beyaz olan yere koyarsan daha net olsun, belli olur anneciğim.
Hangi beyaz ya?
Şurası şöyle ittir, şurada kalsın. Şimdi İlayda bu kelebekten e, bir iki tane daha yapacak ve üst üste koyacağız. Pasta yapacağız.
Daha bu kadar yapabilirim. Çok kinetik kum var.
Evet, çok kinetik kum var. Daha o kadar yapabilir.
Tabii bunları tabii o kadar tavuklar değil tabii. Arkadaşlar benim bir arkadaşım vardı.
Evet.
Onunla birlikte Lego yaptık. Lego'yu o kadar çok büyük yaptık ki parmak ucuna kalkmak zorunda kaldık.
Oy.
Keşke halam da olsa.
Arkadaşlar isterseniz bir gün yorumlara yazın. Halam da gelsin. Onu gösterelim size.
Halayı severler değil mi İlayda?
Gözlük takıyor muydu ki?
Gözlük takıyor. Ve çok konuşuyor.
<laughs>
Evet.
Videoda konuşmaz.
Yani çıktığı kadarıyla koyalım. Evet, çıktı da yani. Hemen koyalım yoksa üst üste koyduk arkadaşlar.
Aley aley aley.
Ale ale ale. Yahu.
<laughs> Annem benim şarkıcı.
Hı hı.
<laughs>
Ben çok seviyorum Türk sanat müziği söylemeyi.
Hatta bir kez otelde söylemiştim. Değil mi?
Otelde mi?
Otele gitmiştik ya bir kez video çekmiştik arkadaşlarla.
He, Bodrum, Vites Garden Life.
Aa. Bir Garden Life. Seviyorum seni. Arkadaşlarımla geleceğim. <clears throat>
Seviyorum.
Ya Allah'ım!
Seviyorum.
Arkadaşlar tek sanat müziği yaptı annem böyle.
Evet, onu da koyduk.
Aa!
Unutmuşsun. Onu da çıkardık. Bu çok güzel. Evet, tam bastıramadığımız için. Ya senin de gücün yetmiyor anneciğim ya. Çok sert çünkü.
Aa!
Böyle. Bu olacak, emin ol. Diğerleri dağıldı mı? Dağılmış.
Tam da ağlıyordum.
Evet arkadaşlar, işte bu şekilde kinetik kumlarınızla evde varsa yoksa da alın, çok güzel vakit geçireceğinize inanıyoruz. Ee, oyun hamurundan daha da eğlenceli, e, yani bize göre öyle geliyor.
Gibi.
Daha rahatlatıcı geliyor. O dağılışı falan filan çok güzel.
Hatta, hatta arkadaşlar biz pofuduk slime yapmıştık ya. Pofuduk slime da e, o da bisiklet atıcı sanki. Pofuduk slime.
Sadece kelebek yaptık biz.
Şu kelebeğe bakın. Üstüne kalp yapayım.
Üstüne bir tane de kalp yap. Artık, e, bunu bitirelim.
Bitirelim. Sonra başka yapalım. Değil mi?
Sonra bakalım ne yapabiliriz diye konuşalım.
Belki ya da videoyu da bitirebiliriz değil mi?
Şuraya yapalım. Evet, onu konuşuruz kuzum. Şöyle dağılmadan ben hemen koyuyorum.
Ama dağıldı. Arkadaşlar bunu bastırmamız gerekiyor yaparken.
Pasta!
Gülay teyzeyi konuşuyorduk.
Evet. Oradan buna selam.
Konuşmasıyla, ikna edici kabiliyetiyle İlayda yüzmeyi öğretti. İlayda başardı. Ee, tabii ki
Oradan ona selamlar.
buradan Gülay teyzeye selamlar.
Bu arada size harika bir haberim var.
Nedir?
Suyun altında dalabiliyorum, suyun altında bekleyebiliyorum, dalabiliyorum. Bir de suyun altında yüzebiliyorum.
Evet aşkım, bunları da öğretti sana.
Ama kol, ama tabii kolluksuz.
Evet meleğim.
Hatta annem ben kolluk, kolluksuz yüzdürmüştü ama orada mavi uzun bir şey vardı. Öyle bana kolluksuz yüzmeyi öğretti.
Makarna.
Evet.
Sokacağım o yoğurdu.
Çocuklar.
Şimdi.
Bir, sıfır.
Çekil. Wow! Vallahi İlayda.
A'da bakayım. A! Y'de bakayım. Y!
Yeah.
Şimdi de.
Iı.
Oku bakayım.
Hayır.